İman iki türlü anlatılır. Bir düz bilgi olarak aktarırsın. Mesela Kur'an üzeri anlatırsın. İman hakikatini anlatırsın. Bir de derinlik verme. O derinlik vermeyi herkes yapamaz. O peygamberlere, velilere mahsus bir şeydir. Yoksa mesela adam Risale-i Nur'u okuyor, şu anda da okuyor. Bediüzzaman'ın anlattıklarının aynısı. Benimle sohbet etmek istiyorum diyor Bediüzzaman, Risale-i Nur okusun. Aynısı. Ama Bediüzzaman'ın karşısında sohbet dinleyenler arada dağlar gibi fark oluyor. Aynı etki olmuyor. Mesela Muhammed Raşid Erol Hazretleri vardı. Onun sohbetlerine katılanlar müthiş bir manevi inkişaf elde ederlerdi. Ben görüyordum. Yani çok sarsılıyorlardı. Mesela aynısını şu an vekilleri de anlatıyor. Hatta daha kapsamlı ama aynı etki olmuyor. Çok çok zayıf etkisi şu an. Onda öyle bir manevi çarpıcılık gücü vardı.
Maşallah.
Mesela Süleyman Hilmi Tunahan, onun bizzat sohbetinde yetişenler dava adam oluyor. Ama dolaylı kursunda yetişenler de bu çok daha zayıf oluyor. Bediüzzaman'ın evinde şehriye çorbası içip onun sohbetini dinleyenler, tahta ev zaten. Tahta, kilim falan çok çok fakirdi ortam. Ama manevi sultan oldular onlar. Mesela Zübeyir abi olsun, Sungur abi olsun. Bediüzzaman vefatından sonra onlar o güçlerini kaybettiler. Ve Sungur abi de aynı güç kalmadı. Sağken olan güç ve gayret azmine bakın. Vefatından sonraki gayret güç ve azmine bakın. Çok farklı. Çünkü o güneşi kaybetmiş oluyor. Hemen vefatından sonra etki görülüyor.
Hazreti Davut için diyoruz hocam Allah. Ona hikmet ve anlatım çarpıcılığı verdi inşallah.
Tabii mesela Hazreti Davut'un sohbetine katılanlar apayrı oluyor. Katılmayanlar apayrı oluyor. Hazreti Süleyman'ın sohbetine katılanlar mesela apayrı oluyor. Sohbet çok önemlidir.
İnşallah.
Veli sohbeti. Avam sohbetinde bilgi olur. Yani bilgi alırsın. Derinlik ayrı bir meseledir.
İnşallah.
Siz bir nazar etmesi bile çok etkili olur demiştiniz hocam şu an.
Tabii mesela nazar alır. Farkına bile varmaz o.
İnşallah.
Mesela bu Şeyh Efendiler'de var. Muhammed Raşid Erol Hazretleri'nde de ben biliyorum, duymuştum. Yani bir an göz göze gelen, yani hayatı değişiyordu.
Maşallah.
Yani 3 saniye, 2 saniye göz göze geliyorlar. Doğru mu dediklerim?
İnşallah.
Tabii.